Bursa. Bursa Uludağ Seyir Tepesi.
Otelleri ne yapacaksın? Oturalım bir yerde bana. Yani geçen geldiğimizde mantar topladılar bunlar.
Uçurum, yaklaşmayınız.
Bak.
Şuradan başlayalım.
Tamam gel gel bak. Bir manzara enişte müsaade eder misin?
Oo, ah. Maşallah.
Gelin size fotoğraf çekin. Nereye altı çek?
Baba, baba şuraya çıkalım, bulutlara değiyor.
Sen bir dakika kızım, tamam.
Şuraya çıkalım. Baba şuraya çıkalım.
Gel anne sen de.
Tamam.
Benim değil onun. Abi. Şöyle geç.
Maşallah. Oho.
Baba oraya çıkmışlar. Baba.
Kızım tehlikelidir. Bak o bak bulutlar kayboldu. Bulutun değdiği yer işte. Bulutun değdiği yer. Bak o bulutun değdiği yer kovası. Bak görüyorsun. Bulut geçemiyor. Burayı da bakalım.
Bekleyin.
Bir de şuradan.
Ne görüneceksin ki oraya?
Maşallah. Bursa ayağının altında.
Baba.
Efendim kızım.
Ben senin kucağında oturacağım. Cam kırık baba.
Tamam kızım.
Çekilin siz de çekin.
Bir de şuradan da çekelim. Gel kızım. Veren. Ne dedin kızım? Veren.
Baba.
Tamam.
Baba ben senin kucağında oturacağım.
Şuradan da bir çekeyim kızım. Bekle. Tamam. Tamam. Şuradan da. Maşallah.
Baba bak.
Kızım oradan görüyorsun camdan bak, cam benim. Kucağıma çıkmana gerek yok.
Neden? Git yüzüğünü öpeceğim.
Evet.
Baba hayır kucağına. Arabaya binmek. Burası komple Bursa'dır diyor.
Evet kızım, o en oradan bu etrafından dönüyor böyle. Dönüyor. Burası.
Adını bakacak koymuşlar.
O bulutun çarptığı yer değil kızım.
Bursa ayağın altında işte. Neresi neresi şuradan anlayamıyorum.
Baba buraya gidelim, oraya bulutlar.
Gel. Gel. Gel Beren.
Çok yakında sanki hemen değeceğim.
Baba arabada
Kucağına oturacağım.
Bak canım benim.
Hayır, ben oturacağım. Usta, usta.
Kimdir bu? Gel kızım şuradan çek ha. İyi. Dikkat uçurum arkadaşım. Bak kızım. Maşallah. Yeter kızım. Bana bak. Bay bay de.
Bye bye.
Bay bay.
Bye bye.
Bay bay. Anne nerede kızım? Ama sen fotoğrafları çekelim kızım.
Çok şey orada yağmur olabilir bak. Sis, bu şu yağmur olabilir.
Tıkalıydı açıldı.